Gururlanıp insanlardan yüz çevirme, yeryüzünde kasılarak yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayan ve övünenleri sevmez. Yürüyüşünde mutadil ol, sesini alçalt, seslerin en çirkini şüphesiz eşeklerin sesidir diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerime. İnsanoğlundaki o benliği, kibri bir tarafa atmak lazım. İnsanoğlu dünya hayatında hangi makamın, hangi şöhretin, hangi servetin sahibi olursa olsun, karıların altındaki arabaların, markalarının bir kıymeti olmadığı gibi kefenlerin içerisindeki insanların etiketlerine bir kıymeti yok. Değil mi? Eğer er olarak gitmişsen ahiret hayatına, o zaman senden üstünü yok yani. Dünya hayatında insanoğlu ne olursa olsun Allah-u Teala herkesi burada bir şeyle imtihan edecek yani. Burada neyin olursa olsun, eğer insanoğlunu şahsiyetine insanoğlu değer vermiyorsa, etiketine değer veriyorsa, kurbanım eşeği kaldırdıktan sonra o adamdan hiçbir şey kalmaz değil mi? Eğer arabasına, mevkisine, makamına, şöhretine, servetine değer veriyorsan bir adamın, o şöhret kalktıktan sonra, araba gittikten sonra o zaman adamdan bir eser kalmaz. Biz insanın kalitesine göre değer vereceğiz. Yani. Bizim derdimiz ne olacak? Bizim derdimiz Allah katında değerli olanlara değer vereceğiz yani. Hani rahmetli Timur Taş diyordu ki elindeki şöhretin, beynindeki şehvetin, cebindeki servetin seninse o zaman sana sormak lazım. Karacaahmet mezarlığında ne işin var yani? Değil mi? İnsanı yalısından, villasından, köşkünden alıp getirip kapısız, penceresiz bir yere defnedecekler yani. Orası yalnızlık yurdudur yani, değil mi? Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki kabirden bahsedildiği zaman ağlamaya başlıyor ama mahşerden bahsedildiği zaman ağlamayınca bir sahabe efendimiz soruyor, ya Osman niye kabire gelince ağlıyorsun? Diyor ki orası yalnızlık yeridir diyor. Orası zor bir insanoğlunun ilk merhale yeridir yani. Allah-u Teala bizi kabir azabından, ölüm acısından, mahşer sıkıntısından muhafaza edip cennete ilk girenlerden, Resulullah Aleyhisselam'a da komşu olanlardan eylesin. Yani.
Amin.